Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e-futbol videosu çekeceğiz. Giriş bonusu aldık. Biletler. Çok iyi. Hemen gelenleri alalım. Para, para, para yok. Ne? Palmer mi geldi? Paramız da var. Sözleşme, iki tane sözleşme yapabiliyoruz. Özel oyuncu listesi. Açsam mı şuradan bir paket? Zaten şu paralar bir işe yaramıyor. Çöpte. Açtım paketi. Ne çıkacak içinden? Güzel bir şey çıksın. Hadi bakalım. Süper Lig'den kim çıktı? Ya 13 numarayı. Ya Hatay Spor'dan çöp verdim bana. Atla ya. Neyse, bir oyuncu daha. Evet arkadaşlar, standart oyuncu biletlerinden bir paket alıyoruz. Bilet kullan. Kullandık bileti. Kim gelecek? Atla. Neuer! <laughs> Allah'ım, iyi ki açmışım paketi. Neuer. Kadroya evet arkadaşlar, Neuer'i kaleye koydum. Şimdi hemen lige geçiyorum. Bir dakika, ondan önce bir şey yapacağım. Arkadaşlar, yeni kiralık oyuncular gelmiş. Uf, oyunculara bak be. Oyun planına bakın diyor. Ve müthiş mücadele başladı. Kayıtta mı? Kayıtta mı şu an? Tamam, kayıttaymış. Gol yiyorduk. Ah, basmıyor tuşlar. Kylian Mbappe şimdi. Gaye. Declan Rice. Pedrinho. Tekrar Gaye'ye. Gaye'den bir pas. Uy, Fekir. Fekir şimdi gidiyor. Fekir. Fekir. Karşı karşıya. Fekir. Kaleciden bir pas şimdi. Geldi Abdurrahim'e. Rivas. Diaby baskısı var. Aldı, kaybetti. Şimdi tekrar Rivas. Diaby. Fekir. Pedrinho. Declan Rice. Rice'ın pası Van Basten'a. Van Basten. Gitti, şöyle bir çekti Van Basten. Van Basten şimdi. İçeri sokuldu Van Basten. Ah be, girseydik orada keşke.
Well, the crowd clearly like what they just saw.
Beyaz.
Some real no-nonsense defending.
Diaby şimdi girdi araya. Sağlam aldı topu. Hodzic.
Oh, good spread.
Beyaz.
Gets away from his opponent.
Beyaz.
That's played it.
Gitti. Bir şut dışarıda. Offside mı?
Offside. Yes, it is.
Evet, offside. O pozisyonu göstermesinden anladım offside olduğunu. Manuel Neuer yeni geldi takıma. Şimdi Pedrinho.
If you have just joined us,
Pedrinho'nun pası Fekir'e. Fekir'den bir pas şimdi. Van Basten.
It's Van Basten.
Van Basten'dan tekrar Fekir'e. Gördü kanatta Diaby'yi. Diaby. Tekrar bir pas Fekir. Fekir. Şut. Seken top. Van Basten ve gol! Gol sevinci. Van Basten.
Sharp, simple, satisfying.
İşte Basten'ın golü.
Just don't give up on anything. So we have
Ve maç başladı şimdi sağlam.
Well, that gives them to control the tempo of the game.
Brujani. Rivas. Rivas gitti.
It's up to them to manage it from here.
Top Brujani. İyi bir topçuya. Şimdi içeri bir pas. Orada Rüdiger. Şimdi Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Mükemmel girdi Mbappe araya. Bir pas. Pedrinho. Ondan Diaby. Diaby'den bir pas. Van Basten.
Van Basten.
Van Basten. Mükemmel gitti Van Basten. Aradan Fekir'e. Fekir gidemedi. Alamadı topu.
Playing it safe.
Gidemedi ne ya? Uy, mükemmel kontrol. Beyazdan.
He was given the time and room
Bir pas şimdi Çörekçi.
but eventually squeezed that bit harder and the task became too much.
Çörek. Çörek. Çörek.
I think he's
Bende de börek var. Şimdi Kylian Mbappe.
get others into the match.
Kylian'ın pası şimdi Van Basten'a. Van Basten. Çekti şöyle bir. Gördü Fekir'i. Fekir. Diaby.
Now there's a
Diaby. Sekti top. Van Basten gol. Van Basten. İşte golü. Van Basten.
Couldn't save from this time.
Aldı Fekir. Attı Van Basten'e. Çekiyor burada Van Basten. Sekti top. Pardon. Diaby çekti. Sekti top. Van Basten ve gol. Sağlam.
Well, that second goal has given them so much more
Pası. Fekir orada. Fekir attı Van Basten'a. Van Basten. Gitti şöyle bir çekti. Şimdi Van Basten. Bir daha çekti. Van Basten şut. Sekti top. Kylian Mbappe. Ah be. Oynanacak şimdi mücadelede. 5 dakika ise bunu da 10 dakikaya sıkıştır.
Peter, they've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can Repeat their first half success with a
Başlıyor.
In control at half time.
Van Basten, Declan Rice, Rüdiger, Gaye, Kylian Mbappe, Mbappe, Rice, Fekir.
Same as they were before the break.
Gaye şimdi. Sağlam. Sağlam gitti. Hodzic. Beyaz. Abdülmücah. Beyaz şimdi pası.
Well, it just petered Out.
Dadaşov.
No penetration at all, Having had a great deal of the
Van Basten kaptı topu. Gördü şimdi Fekir'i. Fekir'e geçmedi top. Kilma.
Lam.
Kulam. Rivas. Rivas. Hodzic. Rivas. Rivas şimdi girdi içeri. Sokuldu Rivas. Bir şut. Defansta kaldı diye bir şimdi. Muslera kullandı vuruşu. Rivas girdi araya, Muslera. Son anda Muslera. Korner vuruşunu kullanacaklar şimdi. Sağlam kullanacak.
They've played it short.
Sağlam sağlam. Hadi Bağda.
Well, he's felt that, hasn't he?
Çörekçi. Sen de çörek varsa bizde börek var.
To meet it.
And oh, he's
Kullanacak şimdi bir pas.
Harder thing to do.
Serdar'a. Serdar Güler. Tekte oynadı Gaye. Gaye şimdi attı pası Mbappe'ye. Kylian Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Neither of these two want to come off second best.
Şimdi Gaye.
Here's Van Basten.
Gaye. Van Basten.
Oh, he's enjoyed That.
Kaybetti topu.
He evidently Loves the contest.
Hodzic. Dadaşov. Çörekçi. Ne oluyor?
You can never be short of runners into space as long as the space left behind is filled.
Tamam, çok iyi. Declan Rice. Pedrinho. Pası. Ya ben oraya mı attım ya?
Intercepted.
Sağlam. Dadaşov.
Closing in on goal.
Bir pas şimdi. Hayır ya. Van Basten. Declan Rice. Gaye.
Very clever movement.
Kylian Mbappe. Mbappe mükemmel girdi, attı Rice'a.
Knew exactly where he wanted the ball and it all came good.
Rice şimdi. Çekti topu Declan Rice. Rice.
Number We have got ourselves a game here.
Sıyrıldı, attı. Van Basten. Van Basten gidemedi.
Goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
Abdülcah.
They have the momentum now.
Lam Chelsea.
Oh, that's such a good
Ne değişik isimler lan. Hayır hayır, 2 2 2 yemeyelim işte. 2 yeme. 2 yeme. 80'e geldik, 2 yemeyelim.
This approach. Get your head
down.
Fekir. Atarsak kurtulalım.
Things might change.
Kurtuluruz. Fekir. Çekti topu. Van Basten'a. Van Basten. Van Basten. Kardeşler, uzun bir top.
Lamkelze.
Dribble past his man here.
Gay şimdi.
And back to the keeper they go.
Neuer. Manuel Neuer.
Just have to run
Hüseyin Ali. Pedrinho. Fekir.
It's Fekir.
Diaby.
Diaby.
Diaby tekte aldı. Açtı ortayı. Van Basten bir şut gelişine. 90 artı 2.
Missed, but not by
Bir pas Mbappe çıktı orada. Ve maç bitiyor. 2-1 Hatay'ı mağlup ediyoruz.
Galatasaray winners by the odd goal.
Ligde kaçıncıyız?
Really could have gone either way, but a win is a win. Van Basten picking up the man of the match award, and no surprise there.
Oyuncu dereceleri.
Final thoughts, Jim?
Basten girmiş.
Galatasaray were impressive here, Peter.
Kim Van Basten 7.5
The backbone of this team is so strong.
Kim artabiliyor? Basten hala artamıyor. Gayet seviye atlayabiliyor. Bir sonraki videoda artırırım. Bunun da seviyesini öğler kutusuna gelen. Ligde kaçıncıyız? Üçüncülüğe yükseldik yine. Mücadeleden geçtik. 2200 tane de şey aldık. 27. maç günü. Diğer videoda oynayacağız. Öyle alalım. Sözleşme. Özel oyuncu listesi. Paramız yetmiyor. Ücretsiz oyuncu, ücretsiz. Ücretsiz paket yok mu? Heh. Van Basten'ı bu paketten almıştık. Hadi bakalım. İngiltere. Kristi. Ya bu ne ya? Ya ben de daşşak mı geçiyorum oğlum ya? Çok kötü. Biz paket yok. Adaylı sözleşme diyor, yok. Standart oyuncu. Ha, bilet. Kötü. 700 şey var. Paramız yok ama GP yok. Son Messi paketi kalmış ya. 1550 mi? Kaç ediyor? Matematiğim yok benim. Paramız yok oğlum. Messi paketini alacağım.
Sağlık şeyine girince ne oluyor lan? Sağlık. Ücret. Ha hayır hayır lan. Lan ne oldu? Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda hepinize